Merhabalar Uğur Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ederim. Böyle bir yere gelmek zaten ayrı bir enerji katıyor insana. Çünkü çok tarihi bir dokunun içerisindeyiz. Birazcık kendinizden ve biraz da buradan bahsetmenizi isteyeceğim.
Ee, aşağı yukarı yirmi yedi yirmi sekiz yıllık erkek kuaförüyüm.
Hı hı.
Saç tasarımla ilgileniyorum. Ee, aslen Kayseriliyim ama yirmi üç yıldır burada yaşıyorum.
Hı hı. Artık buralısınız.
Ee, evet, artık buralı oldum. Ee, dediğiniz gibi hani erkeklerin tek bir şeyi var, makyajı vardır, o da saçıyla sakalı.
Evet.
İşte bölgeye düşen e, yoğunluk da bizlere kaldı.
Hı hı. Evet.
O yüzden mesleğimizi yapmakla meşgulüz.
Hı hı. Çok tarihi bir bölgedeyiz. Birazcık sohbet ettik sizinle. E, tarihi bölgelerle ilgili biraz da bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet.
Sonra sizinle ilgili konuşmak istiyorum.
E, buranın özelliği, burada bir kalemiz var. Ortahisar Kalesi dediğimiz e, Kapadokya'nın en büyük peri bacası olarak geçiyor. E, tarihi dokusu daha önceki içindeki yaşanmışlıklarıyla falan çok e, güzel bir yer, özel bir yer.
Özel bir yer değil mi?
Evet. Hani e, başlı başınca güzel bir, en, en büyük peri bacası Ortahisar'da.
En büyük peri bacası burada mı? Yeni bir şey öğrenmiş olduk sayenizde.
Evet.
O yüzden merkezi alan kabul ediliyor burada demek ki.
Aynen öyle.
Hı hı. E, peki şimdi siz buradasınız. Erkeklerin de çoğunlukta olduğu bir bölgedeyiz ve bir berbersiniz.
Evet.
Çok kolay bir zanaat değil. Ben e, zanaat olarak zaten e, adlandırıyorum. E, neler yapıyorsunuz burada? Sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Sunduğumuz hizmetler e, saç sakal tasarımları, anatomik kesimler, işte e, genel cilt bakımları, işte e, bu, bu tarz şeylerle ilgileniyoruz.
Hı hı.
Dediğimiz gibi işte erkeklerde bir tek bir şeyimiz işte saç sakal e, bakımımız falan. Hani e, bu şekilde ilerliyoruz.
Harika. Peki son zamanlarda neler var? Beylerin en çok sizden istediği daha klasik mi yoksa yeni bir şeyler de katıldı mı?
Tabii ki şu an, şu an yani son iki üç yıla kadar çok değişik saç kesim modellerimiz çıktı mesela.
Hı hı.
Biz bile yetişmekte zorlanıyoruz artık ama dediğiniz gibi bu bizdeki bir el emeğidir, sanattır.
Tabii. Evet.
O yüzden mecbur yetişmek zorunda kalıyoruz. Sürekli kendimizi hep tazelemek durumundayız.
Hı hı. Tabii.
Bu şekilde ilerliyor. Hı hı.
İlerliyor. Saç var, sakal var. Biraz da bakımdan.
Tabii ki kişisel cilt bakımları falan işte dediğiniz gibi bizde makyaj olayı yok.
Evet. Hı hı.
Bizdeki sade doğal bir güzellik erkeklerdeki. O yüzden genellikle hep böyle işte peelinglerle, maskelerle olsun bu, bu şekilde.
Hı hı. Eskiden berberlerde bu kadar yokmuş ama değil mi Uğur Bey?
Yok, eskiden evet ben bazen işte arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde de geçiyor.
Şimdi şimdi daha çok. Hı hı.
İşte e, bu kadar çok önemli değildik ama son dönemlerde işte erkeklerin çok yoğun e, talep gösterdiği bir meslek haline geldik.
Tabii.
Gerçekten çok kıymetli bir meslek. Hani mesleğimiz kıymetli. E, tabii e, yani şimdi insanların kişisel bakımlarıyla ilgileniyoruz çünkü.
Ve özel bir zanaat yani vakit istiyor. Tabii.
O yüzden e, özel bir meslek.
Gerçekten öyle. Ee, babası e, berber olan biri için özellikle, çünkü neler yaşandığını biliyorum.
Evet. Doğrudur.
Kaç saat çalışıyorsunuz? Geç saatlere kadar çalıştınız.
Sabah erken saatlerde açıyorum. Ben de küçüklükten gelen bir şeydir bu.
Hı.
Sabah altı buçuk yedi civarlarında açıyorum. Akşam da müşterimizin durumuna göre on olur, on bir olur. O saatlere kadar çalışıyoruz.
Müşteriye göre davranıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Sürekli müşterilerimiz de var çünkü.
Tabii tabii sürekli zaten randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
E, hep randevu usulü gittiği için e, belli olmuyor. Bazen bak onda kapatıyoruz, bazen on birde kapatıyoruz. Değişiyor.
Değişiyor.
Günün on üç on dört saati rahat çalışıyoruz.
Evet, hiç durmadan ve ayakta değil mi?
Evet, maalesef.
Ee, peki çırağınız da var sanırım. İki kişilik bir ekipsiniz siz burada.
Evet, iki kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
Yani çırağımıza devam ediyoruz.
Ne güzel. Onu da yetiştiriyorsunuz bir yandan aslında.
Tabii ki. Tabii ya tek amacımız zaten e, alttan gelen nesilleri gençlere yetiştirmek, meslek öğretmek.
Hı hı. Yetiştirmek. Hı hı.
İşte bir beklentimiz yok. Sadece bir dua ederlerse yeterler bize.
Çok da fazla çünkü biliyorsunuz yetişmiyor artık.
Evet.
O yüzden hani onları da yetiştirmek bir yandan bu zanaat dalında özel bir yer kaplamaya başladı yavaş yavaş değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim Uğur Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Evet davetsiz misafir izleyicileri, hem Ürgüp'ü konuştuk, Ortahisar kasabasını konuştuk. Özel bir alan olduğunu Uğur Bey bize anlatmış oldu. Yeni bir bilgi öğrendik. Hem de beyler için neler var burada bunları konuşuyor olduk. Umarım izlediğinizde en az bizim kadar bilgilenmişsinizdir. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.